Merhabalar, yeni bir video ile karşınızdayım. Ben İnci Candemir. Bilmeyenler için prematüre bebek ailelerine danışmanlık ve eğitim desteği sağlamaktayım. Aynı zamanda 24 haftalık doğan ve bugünlerde 12 yaşında olan Can'ın annesiyim. Bugünkü videomuzun konusu prematüre bebeklerde yoğun bakımda ve daha sonra sıkça karşılaştığımız sağlık komplikasyonları, sağlık sorunları. Çok sayıda soru alıyorum. Sorularımız şöyle başlıyor. İnci Hanım, bebeğim yoğun bakımda enfeksiyon geçirdi. Çok korkuyorum. Sizde de böyle bir şey olmuş muydu? İnci Hanım, bebeğimin kan değerleri çok düşük. Kan verilmesi gerekiyor. Sizde de böyle bir şey olmuş mu diyor. Bebeğim beyin kanaması geçirdi. Bebeğin bağırsaklarında sorunlar var. Bebeğimin kalbiyle ilgili bir problem var. Bebeğimin beyninde lezyonlar var. Daha liste uzayıp gidiyor. Doğal olarak bilmediğimiz bir şeyden korkmamız çok doğal. Ve en önemli şey, prematüre bebeklerde hep bundan söz ediyorum. Bu sağlık sorunlarının, komplikasyonlarının olması son derece normal. Pek çok hekimle de bu konuda yapmış olduğumuz canlı yayınlarda her zaman bunu vurguluyoruz. Zamandan önce doğan bir bebeğin organları dışarıda gelişiyor ve bu gelişim sırasında da komplikasyonların olması son derece doğal. Neyse ki ve çok şükür ki tıp çok ileride ve tedaviler, yapılan ilaçlar ve her türlü desteklerle ileri derecede donanımlı hastanelerimiz, hekimlerimiz, hemşirelerimiz sayesinde prematüre bebekler bu sorunları aşıyor ve hayata çok iyi bir şekilde tutunuyor. Şimdi bu sorunlar, komplikasyonlar başımıza geldiğinde, yani doktorumuz bize tıbbi olarak böyle bir sorundan geçiyor bebeğiniz, şu anda durum bu dediğinde ilk ailelerin yapmış olduğu şey internette, Google'da aramak. İşte liste uzun, dediğim gibi kanama, apne nöbeti, akciğerlerindeki yetersizlik, hidrosefali, ROP yani gözlerle ilgili sıkıntılar, kansızlık, az önce bahsettiğim gibi sarılık, enfeksiyon, bağırsaklarla ilgili problemler, liste uzun sevgili aileler. Ve size bu videomla birlikte en büyük tavsiyem şudur. Tıbbi konularda lütfen araştırma yapmayın, lütfen hekiminize güvenin. Nedeni de şu: her bebek farklı, her bebekteki tıbbi komplikasyon da farklı. Can beyin kanaması geçirdi. 24 haftalık bir başka bebeğin geçirmiş olduğu beyin kanamasıyla Can'ınkisi aynı değil, olmayacak da. Dolayısıyla lütfen bu konuda, biliyorum umut arayışı içindesiniz, biliyorum bilgiye ulaşmaya çalışıyorsunuz ama biz hekim olmadığımız sürece, kaldı ki hekim dahi olsak, uzmanlığımız yeni doğan yoğun bakım olmadığı sürece bu konulara hakim olmamız, ne olacağını öngörmemiz mümkün değil. Biliyorum işte bebeğinizin o sırada hastanede nöbet geçiriyor olması, ya da beyninde bir takım lezyonlar görünmüş olması, havale geçiriyor olması, bunlar gerçekten sabırla beklenilmesi güç, yönetilmesi çok zor durumlar. Bu videonun da amacı o. Bu noktada sizlere en büyük tavsiyem şu. Lütfen başka ailelerin deneyimleri üzerine bebeğinizin geleceğini ve kendi beklentilerinizi inşa etmeyin. Her bebek farklı ve en önemli size vereceğim buradaki en büyük haber, prematüre bebekler çok güçlü. Olağanüstü güçlüler. O yüzden onlara minik kahramanlar, mucize bebekler, prematüre gücü diyoruz. Lütfen buna inanın. Siz inanırsanız olur. Lütfen doktorunuzun verdiği bilgilere alın bu bilgileri ama çok da bununla ilgili fazla yoruma açmayın. Çünkü doktorunuz bunu size bildirmek zorunda. Ama biliyorum şimdi diyeceksiniz ki İnci Hanım, bu bilgileri ne yapacağız biz? Bu bilgileri, doktorunuzun söylediği bilgileri onun görevi gereği size açıkladığını bilmeniz gerekiyor. Prematürelerin Gücü adındaki 3. kitabım ki hemen arkamda, onu sizinle paylaşayım. Bu kitapta ben 12 tane hekimin görüşüne yer verdim ve göreceksiniz eğer kitabı okursanız. Hekimlerimiz dahi bu konuda çok hemfikirler. Prematüre bebeklerin inanılmaz bir yaşam mücadelesi gücü var. Olağanüstü, tıbbın bile açıklamakta zorluk çektiği. Aslında şöyle açıklanabilir. Bebeklerin beyinlerinin müthiş bir plastisite özelliği var. Bu nedenle de bu bebekler pek çok sorunu yoğun bakımda geçirip atlatıp üstesinden gelebiliyorlar. Şimdi plastisite sorunu demişken, bu bir uzmanlık alanı çünkü nörolojiyle ilgili bir uzmanlık alanı. Hemen bu videomun içeriğine şu bilgiyi de ilave etmek istiyorum. YouTube'da uzun uzun canlı yayınlar kaydetmek daha sıkıntılı olduğu için Instagram, IGTV'de fizyoterapistlerle, nörologlarla, yeni doğan yoğun bakım uzmanlarıyla, göz hastalıkları uzmanlarıyla, psikologlarla, başka kimler var diye düşünüyorum. Pek çok hekim ve uzmanla canlı yayınlar yaptım. Lütfen o canlı yayınların tekrarlarını izleyin. Çünkü orada aradığınız bilgiler mevcut. Yine Prematüre Bebek Bakımı adlı ikinci kitabımda tıbbi konulara hekimlerin cevapları var. Yani prematüre bebeklerde oluşan komplikasyonlara ilişkin tıbbi konuların cevapları var. Ama inanın ki bu cevaplar sizi bir ölçüde rahatlatıyor olsa da zaman ve bebeğinizin genetik mirası, bebeğinizin gücü bu sürecin belirleyicisi olacaktır. Bunu tüm doktorlarımız vurguluyor, belirtiyor. Çünkü prematürelik bir renk skalası ve her bebek kendi özelliklerine göre evriliyor, değişiyor ama çok güçlüler. Umuda lütfen sarılın.
Siz iyi olacağına inanırsanız bebeğinizin, çünkü sizin inanarak verdiğiniz duaya ihtiyacı var. Çünkü onlar bize de ilham oluyorlar. O küçücük bedenleriyle ne kadar savaşçı olduklarını gösteriyorlar. Ben bu videoyu özellikle tıbbi konuların içeriğine dair bu şekilde yol gösterici olması için kaydetmek istedim. Çünkü süreç hastanede de bitmiyor. İnşallah biter. Sağlık sorunları tümü geçmiş olur yoğun bakım günleri geride kaldığında, ama prematüre bebekler eve çıktıktan sonra da çok dikkatle takip edilmesi gerekiyor. Buna lütfen vurgu yaptığımı ve bunu lütfen dikkate alın. Prematüre bebeklerimiz eve geldikten sonra gelişimlerinde oluşabilecek komplikasyonlarda CP'li bebeklerimiz oluyor, oksijene bağlı bebeklerimiz oluyor gibi gibi ya da kolostomi dediğimiz evde bakımı gerektiren bir takım tedavi sürmesi gereken tedavi gereksinimi olan bebeklerimiz oluyor. Burada da yine ailenin deneyimi çok önemli, ailenin bilgilenmesi çok önemli. Lütfen doğru bilgilerle ilerlemeye gayret edin. Başkalarının bilgileri evet kıymetli ama her bebek farklı. İçgüdü, annenin içgüdüsü her zaman doğruyu gösterir. Daha önceki videolarımda da hep bunu belirttim. Bilgi güçtür. Lütfen bilgilenin, doğru bilgilere ulaşın. Kişisel deneyimlerden biraz uzak kalarak doğru bilgilere ulaşın. Bunun için 3 tane kitap yazdım. Ve iç sesinizle bu bilgileri harmanlayın. <clears throat> Göreceksiniz en iyisini yine anneler biliyor. Ben bebeğime nasıl bakarım? Bir şey olursa gibi kaygılar duymanız çok normal. Çünkü uzun süre yoğun bakımda sizden ayrı kalan bir bebeğiniz var. Ama bebeği için en iyisini bilen de annesidir. Anneler her şeyin en iyisini bilir. Bunu her zaman söylüyorum. Lütfen araştırın. Sonra sonra Bağdat bulunur. Bunu da her zaman vurguluyorum. Araştırın, içgüdülerinizle araştırmalarınızı birleştirin ve son olarak da gayret edin. Kader gayrete aşıktır. Müthiş bir gayret örneği sevgili Ayten Hanım'la bir canlı yayınımız olmuştu geçenlerde. Eğer gayret ve motivasyon arıyorsanız Instagram IGTV'de kendisiyle yapmış olduğum Kader Gayrete Aşıktır videosunu mutlaka izleyin. Bu videoyu tıbbi konularla ilgili nasıl başa çıkarız, nedir tıbbi konuların prematüre bebeklerdeki akıbeti ve nelere neden oluyor'un cevabını biraz böyle belirlemek için çekmek istedim. Neler oluyor? İyi şeyler oluyor. Siz gayret ederseniz o tıbbi komplikasyonlar geride kalıyor. Geçerken <clears throat> içinden <clears throat> geçerken bu sürecin gerçekten çok ürkütücü, çok korkutucu biliyorum. Bu bilgilerle nasıl baş edeceğimizi hiç bilemiyoruz. Benim için de aynı şey geçerliydi. Can beyin kanaması geçirdiğinde süreç daha olumsuza gidebilirdi, gerileyebilirdi. Çok şükür geriledi. Ama zamana teslim olmamız gerekiyor. Bebeğimiz gayret ettiği sürece bizim de gayretle, inançla bu süreçte beklememiz gerekiyor. Her zaman vurguluyorum, onlar aceleciler.
Dünyaya hızlıca geliyorlar ama bizden sabırlı olmayı bekliyorlar ve bize sabrı öğretiyorlar, her şeyden önemlisi. Bu sürecin sonunda çok güzel mucizeler eminim sizlerle olacak. Dolayısıyla da dilerim bu videom size biraz yol gösterici olmuştur. Videolarımla ilgili görüş veya beğeni paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kanalıma üye olursanız da yine beni mutlu edersiniz. Dediğim gibi pek çok faaliyeti Instagram IGTV'den de takip edebilirsiniz. Orada paylaşımlarım da var. Bir başka videoda tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.